Seni de evden çıkarabilmek için Ekim'in telefonunu kapatmak gerekiyormuş ha. Kızım var ya, siz bence çok iyi arkadaşlarsınız ha. Bazen imreniyorum ben size.
Ya hadi Bekir, daha hızlı itemiyor musun?
Ne bileyim kızım, ben dikkatli falan olmaya çalışıyorum. Ama madem ki sandalye sahibinden hızlı ve öfkeli mod talep ediliyor. Buyurun efendim.
Ya Bekir!
Çekil çekil çekil.
Ekim!
Leyla! Leyla çok sevindim seni gördüğüme. Dışarı çıkmışsın, dışarı çıkarmışsın onu. Allah'ım çok sevindim. Dün gece kabustan sonra.
Vallahi ben de çok şaşırdım ya. Kızım senin sayende kız oksijenle yeniden tanıştı ha. Ya insan arkadaşına haber vermez mi telefonu kapatmadan önce?
Ya çok özür dilerim. Ben fotoğrafı görüp böyle benim için endişeleneceğini düşünemedim. Bir de altıma saçma sapan şeyler yazmışlar. Arkadaşım kusura bakma.
Meleklerimle ben yeniden bir aradayız. Böyle eski günlerdeki gibi üçümüz. Bu anı sakın unutmayın kızlar. Ekim'in bir sonraki skandal fotoğrafına kadar bir araya gelemeyebiliriz. Ve bunun da çok süreceğini sanmıyorum.
Geri zekalı. Neyse ki seviyoruz seni.
Bekir sen bizi biraz yalnız bıraksana. Ekim beni eve götürür.
Ya o kadar güzel laf söyle sonra şutlan. Öyle mi yani?
Bekir hadi şutlan o zaman.
İyi tamam. Ben sizi bu sıkıcı hayatınıza baş başa bırakıyorum. Tamam? Gidiyorum. Ha. Tamam gittim hadi.
Biz kaç yaşından beri arkadaşız Ekim?
Nereden geldi bu soru aklına şimdi?
Cevap ver.
Vallahi annemin söylediğine göre bizi ilk buluşturduklarında iki burun deliğine birden leblebi soktuğumdan beri.
Doğru. Böyle bir hikayemiz vardı değil mi?
Oo, daha neler neler. İlk kavgamız dünya saçmasıymış ya. Resmen evcilik yüzünden kavga etmişiz. Ben çay servisi yapacağım diye tutturmuştum. Sen kahve servisi yapacağım diye tutturmuştun. E yapmadım ben de. Sen de geldin saçlarıma yapıştın, kopardın saçlarımı.
Bana hiç yalan söyledin mi peki Ekim?
<laughs> Yani sakladığım kurabiyeleri saymazsak hayır söylemedim.
O zaman bu fotoğraf Photoshop.
Çünkü ben başka bir açıklama bulamadım bu fotoğrafı.
Açıklayabilirim ama ben sana.
Açıklayabilir. Defol git açıkla o zaman. Defol git açıkla. Benim en iyi arkadaşım güya güya o okula bana, bana bunu yapanları bulmak için girdi.
Leyla ne yapıyorsun?
Beni böyle yarım, böyle eksik bırakanları bulmak için girdi.
Leyla ne yapıyorsun? Yapma ne olursun yapma.
Benim en iyi arkadaşım amacını unutup asla arkadaşını satmaz.
Dur yapma yapma.
Asla satmaz, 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 satmaz.
Yapma. Dur dur.
Defol.
Beni dinle.
Satmaz.
Dinle beni bir. Beni bir dinle. Ben, ben hiç sana ihanet etmedim. Ben sana ihanet eder miyim? Asla.
<laughs> İhanet etmiyormuş. <laughs> Aşık mısın sen ona? Ha? <laughs>
Leyla saçmalama, ne aşkı?
Aşık mı oldun sen Kanat'a? Çok mu seviyorsun onu? Öyle ondan mı unuttun böyle beni? Ha? Çok mu aşıksın? Ay kıyamam sana.
Leyla delirdin mi sen? İnsan aşık olduğu adamı gidip polise ihbar eder mi ya?
Ama sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Defol git. Defol git, sana asla inanmıyorum.
Leyla lütfen beni bir dinler misin? Bak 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 Kanat benim umurumda değil. Kanat benim umurumda değil. Sen benim o okula niye girdin?
Yalancı! Defol git artık. Duymak istemiyorum seni, sus. Defol git hayatımdan.
Delirdin. Sen buraya gel. Nereye gidiyorsun? Tek başına hiçbir yere gidemezsin.
Böyle defol git. Defol git. Benim, benim senin gibi birinin arkadaşlığına ihtiyacım yok, tamam mı?
Bak. Bak lütfen.
Benim senin... Dokunma.
Bak ne olursun bir, bir dinle beni. Beni bir dinle bak. Tek başına hiçbir yere gidemezsin.
Çık hayatımdan. Çık hayatımdan, giderim.
Lütfen. Lütfen.
Defol.
Bak beni bir dinle bak.
Defol git.
Beni bir dinle.
Defol git.
Beyaz! Leyla!
Leyla! Defol. Defol git. Defol. Dur dur defol, karışma.
Ekim!
Bana dokunma.
Tamam.
Dokunma. Dokunma.
Ekim!
Dokunma.
Bırak kızı! Leyla! Ekim! Bırak kızı!
Dokunma.
İki elinle bir şey beceremiyorsun, bari bunu yap. Gel Leyla canım kardeşim.
Defol git.
Gel canım kardeşim benim. Gel. Gel canım kardeşim. Abim burada, sen hiç merak etme. Nerede? Ayakların.
Çek elini.
Ha? Telefon senin mi?
Elini çek.
Evet, evet, evet.
Dokunma.
Senin. Al bakayım. Bırak sen! Bırak! Şu kızı şöyle taşıyamadın ya. Canım abicim benim, ben seni eve bırakırım.
Geleyim mi ben?
Yok.